Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba yapıyoruz. Kartondan şöyle bir, iki, üç tane şöyle büyük kartonlarımız var. Bunlarla arkadaşlar araba yapacağız. Tesla yapacağız arkadaşlar. O yüzden böyle çok karton lazım. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce buradaki şeyimizi açalım. Evet arkadaşlar, bunun ilk öncelikle şöyle makas yardımıyla şurasını keseceğiz. Arkadaşlar. Evet, bunu atmıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Aynı şekilde burasını, ama burasını kesmiyoruz. Burası bagajı olacak. Hatta şuraları da keselim. Şöyle olsun. Tesla nasıl bagajı açılıyor? Herhalde Tesla'nın bagajı şöyle açılıyor. Şöyle mi açılıyor? Neyse şöyle yapalım biz. Şöyle açılsın. Hatta şuraya da bir ekleme yaparız. Şöyle açılır. Sonra buraları açılır. Tamam. Burası hazır. Şimdi önüne gelelim. Bakın burası arkası. Arkasının şeyi şu kadar olsun. Bagajı. Ee, nasıl olsun ya? Şöyle mi olsun? Arkadaşlar ben şunun şurasını şöyle keseceğim. Şöyle bir boyut elde edeceğiz. Sonra bunun yarısını da şu arkaya koyarak şey yapacağım. Ee, o şoförün oturduğu yeri yapacağım. Şimdi keselim. Evet arkadaşlar. Burayı hızlandıracağım. Hızlandırabilirsem sizin için.
Evet arkadaşlar. Şöyle keselim. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Şu arkası şey. Şimdi bunu şuradan şöyle ortadan başlayarak kesiyoruz. Burayı da hızlandıracağım. Hızlandırabilirsem arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle şey yaptım. İki tane. Şimdi bu buraya sığıyor mu bir bakalım. Çünkü buraya sığarsa çok güzel olur. Boyutunu biraz büyütebiliriz. Hadi sığ. Sığmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir şey buldum. Şimdi şurasını açacağım. Şöyle. Ben şunu şuradan şöyle kıvıracağız biraz. Sonra da arkadaşlar şu alt tarafından sokup geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son geçirdikten sonra şurayı falan düzeltiyorsunuz. Ve oluyor arkadaşlar. Sonra şu an biraz daha heh. Sonra şuradan şöyle biraz çekiyorsunuz kendinize doğru. Ve görmüş olduğunuz gibi uzuyor. Şöyle. Şu kadar yeter bence. Evet, bu kadar yeter.
Şunu şunları düzelttik. Bakın bunları da düzelttik. Böyle hiçbir şey yok. Sonra bunu da koyuyoruz. Bunları atmayın bu arada. Arabanın detaylarını ekleyeceğiz. Evet. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi yapıştırıcıyla biraz yapıştıracağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, yapıştırıcımız burada. Şimdi şu olmasın diye, telif yemeyeyim diye ben bunu hemen yapıştırıp geliyorum. Çünkü markası gözükmesin. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Bu arada şimdi bu videoya like atıp abone olmadıysanız şimdi olun arkadaşlar. Bu videoya on like gelirse arkadaşlar bu araba yapmanın devamını çekeceğim. O yüzden aşağıdan şöyle bir şey var arkadaşlar. Ona bir tane basıyorsunuz. Zor bir şey değil arkadaşlar. Şöyle basın, yetiyor arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi burada bagajı var. Tabii çok büyük olmayacak. Evet, şunu alıyoruz şimdi arkadaşlar. Az önce şuradan koparttığımız parça. Bunu alıyoruz. Şuradan biraz küçültüyoruz. Arkadaşlar. Küçülttükten sonra şu bagajın oraya koyuyoruz. Bakın şöyle. Hatta küçültmemize gerek yokmuş arkadaşlar. Şöyle. Durun şunları şey yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Görmüş olduğunuz gibi yaptım.
Arkadaşlar. Evet, böyle kaldı. Bu arabanın devamının yapımını gelmesini istiyorsanız şu an on like gelmesi lazım bu videoya ki bunu devam ettireyim. Şimdi videoyu kapatacağım. Like atın, on like gelirse bunu yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.